Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. K P S S vatandaşlıkta bugün sizlerle sınavda çıkması muhtemel sorular kapsamında yürütme konusunu ele alacağız. Dördüncü bölümdeyiz. Daha önceki konularda zaten hani temel hukuka giriş konularına baktık. Aynı zamanda işte devlet sistemleri, anayasa tarihi, yasama kısmına da bakmaya çalışmıştık. Şimdi yürütmeyi ele aldık. Bu bağlamda sorularımızı çözeceğiz. Kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, vatandaşlıkla ilgili konu, soru, aynı zamanda deneme videolarına erişebilir. Canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Hadi bakalım soru çözümüne başlayalım. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı seçilme yeterliliklerinden biri değildir diyecek. Şimdi Cumhurbaşkanı en az kırk yaşını doldurmuş olmak zorunda. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak zorunda. O kişinin aynı zamanda en az üniversite mezunu olması gerekiyor ve milletvekili seçme yeterliliklerine sahip olacak nitelikte olması gerekiyor. Ancak bir kişinin siyasi parti grubu başkanı olması, Cumhurbaşkanı olması için bir koşul değildir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. İkinci sorumuzda devam edelim. Yukarıdakilerden hangileri Cumhurbaşkanlığına aday gösterebilmektedir diyor. Şimdi siyasi parti grupları yine en az yüz bin seçmen. Bununla beraber en son yapılan genel seçimlerde toplam geçerli oyların tek başına ya da birlikte en az yüzde beşini almış olan siyasi partiler Cumhurbaşkanlığına aday gösterebiliyorlar. Ancak sivil toplum kuruluşları Cumhurbaşkanlığına aday göstermez. bir, iki, dört B seçeneği doğru cevap. Bir sonraki soruyla devam edelim. Cumhurbaşkanı'nın tek başına yaptığı işlemler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diyecek. Şimdi bakın, Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabilir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabilir. Yine e, anayasa değişikliğini halk oyuna sunabilir. E, Cumhurbaşkanlığı yardımcılarını atayabilir. Ee, yine bunlarla beraber mesela ana e, temelinde işte diyelim ki T B M M seçimleri yenilmesine karar verme niteliği var. Bakanları atama var. Genelkurmay Başkanı'nı mesela atama var. Ee, T S K adına başkomutanlığı temsil etme niteliği olabilir burada. Ee, yine T B M M gerektiğinde toplantıya çağırma gibi birçok önemli niteliği vardır. Ancak milletler arası anlaşmaların ona, e, onaylanmasına uygun bulma bu meclisin temel bir unsuru olacaktır. Bu yüzden e, tek başına yaptığı işlemler arasında E seçeneğini biz burada gösteremeyiz. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. E, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyecek. Bakalım. Cumhurbaşkanı yürütme yetkisine ilişkin konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabilir. Doğru bir bilgidir. Yine anayasada yer alan temel hak kişi hakları ve ödevleri, siyasi hak ve ödevleri Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kesinlikle düzelemez, düzenlenemez. Bu da doğrudur. Ana, anayasada kanunla düzenlenmesi öngörülen konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılamaz. Doğru.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile kanunlarda farklı hükümler bulunması halinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesi geçerlidir diyor. Bu yanlış bir ifadedir. Çünkü burada geçerli olan şey Cumhurbaşkanlığı kararnamesi değil, kanunlardır. Tamam mı? Kanunlar geçerli olur. Ee, ki aynı zamanda hani kanuna aykırı olarak da herhangi bir burada kararname niteliği çıkarılamaz. T B M M aynı konuda kanun çıkarması halinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hükümsüz olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın hastalık veya yurt dışına çıkma gibi sebeplerle geçici olarak görevinden ayrılması halinde Cumhurbaşkanı'na aşağıdakilerden hangisi vekalet etmektedir diyor. Ee, şimdi normalde hatırlayın iki bin on yedi anayasa değişikliklerinden önce vekalet hakkı genelde e, meclis başkanında oluyordu ama iki bin on yedi değişiklikleriyle beraber artık burada vekalet hakkı Cumhurbaşkanı yardımcısında olacaktır. Cumhurbaşkanı yardımcısı burada yerine vekalet edecek, tamam mı? Ee, devam edelim. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıda verilen kurumlardan hangisi idarenin hukuka uygun çalışmasını ve gelişmesini sağlamak amacıyla Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak kurulmuştur diyor. Ee, seçeneklerde Kamu Denetçiliği Kurumu, Danıştay, Devlet Denetleme Kurulu, e, İletişim Başkanlığı ve yine Devlet Planlama Teşkilatı yer almaktadır. Şimdi sorumuzun doğru cevabı Devlet Denetleme Kurulu'dur. Devlet Denetleme Kurulu ilk kez bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alacak. Özellikle üyeleri ve başkanı da Cumhurbaşkanı tarafından seçilecektir diyelim. dokuz üyeden oluşuyor temelinde ve görev süreleri de iki yıldır diyebiliriz. Cumhurbaşkanı isteğiyle çalışan e, kurumdur diyebilirim Devlet Denetleme Kurulu'na. Devam edelim. Aşağıdaki hangisi Milli Güvenlik Kurulu'na katılan sivil üyelerden biri değildir? Şimdi Milli Güvenlik Kurulu'na katılan sivil üyeler arasında burada Adalet Bakanı, yine Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı ve Cumhurbaşkanı yardımcılarını biz gösterebiliriz. Ancak Hazine ve Maliye Bakanı e, buraya katılan sivil üyeler arasında gösterilemez. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Devam edelim. Olağanüstü hal ilan edilme sebepleri arasında yukarıdakilerden hangileri gösterilebilir diyor. Şimdi bakın, tabi yani doğal afet, yine seferberlik, tehlikeli salgın hastalıklar, ağır ekonomik bunalım ve kamu düzeninin ciddi şekilde bozulması durumunda, yani tüm esaslar içerisinde e, olağanüstü hal ilan edilebilir. Olağanüstü halin özellikle ilan edilme sebepleri arasında bunu gösterebiliriz. Ki iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle sıkı yönetimde kaldırılacaktır. Onu da ek bilgi olarak sizlere sunayım. Görev süresi dolan Cumhurbaşkanı yerine yenisi seçilinceye kadar aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığı makamını temsil eder diyecek. Yenisi seçilene kadar hala mevcut Cumhurbaşkanı Koltuğunda oturacaktır. E, onu özellikle sizlere ifade edeyim. Ancak hani böyle e, diyelim ki ağır bir hastalık geçirdi, işte yurt dışına çıktı, şöyle oldu, böyle oldu. O vakitlerde Cumhurbaşkanı yardımcısı yani makama veka- vekalet edecektir diyebiliriz. Devam edelim, bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Milli Güvenlik Kurulu toplantılarına katılsa da oy hakkı bulunmamaktadır diyor. Şimdi bakın, e, Genelkurmay Başkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, İçişleri Bakanı, Hava Kuvvetleri Genel Komutanı bunlar katılacak. Oy hakları var ancak Milli Güvenlik Kurulu Sekreteri e, bu toplantılara katılmasına karşın oy hakkı bulunmayacaktır. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Milletler arası anlaşmaların onaylanmasına uygun bulma ve milletler arası anlaşmaları onaylayıp yayınlamak sırası ile hangilerinin görev ve yetkileri arasındadır? Bakın bunların onaylanıp yayınlanması ve uygun bulma nitelikleri. Uygun bulan Türkiye Büyük Millet Meclisi olurken bunu onaylayıp yayınlayan ise Cumhurbaşkanı olacaktır. Az önce bir soru çözmüştük yani Cumhurbaşkanı'nın tek başına yapamayacağı işlemler arasında mesela milletler arası anlaşmalar da vardı. Demek ki milletler arası anlaşmaların temelinde iki taraflı olacak. Bir, meclise gidecek burada. Meclis gerçekten bunun onaylanıp uygun bulmasına onay verecektir. Cumhurbaşkanı da bunu onaylayıp yayınlayacaktır. Tamam mı? Yani tek başına yaptığı işlemlerden biri değilmiş demek ki başkanlığına bağlı değildir. Devam edelim. Yukarıdakilerden hangileriyle ilgili kararı Cumhurbaşkanı vermektedir diyor. Şimdi olağanüstü hal ve seferberlik durumlarında karar Cumhurbaşkanı'nın olurken bir savaş ve hakkı veya savaşa karar verme hakkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, görev yetki alanında olacaktır. Bu yüzden bir ve üç doğru cevap. Devam edelim. on dördüncü sorudayız. Yukarıdakilerden kaç tanesi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri e, arasında bulunmaktadır? Bakalım. Ülkenin iç ve dış siyaseti hakkında meclise mesaj vermek Cumhurbaşkanı görevi arasında bir. Kanunları tekrar görüşmek üzere Türkiye Büyük Meclisi'ne geri göndermek iki. Milletler arası anlaşmaları onaylamak ve yayınlamak üç. Ee, yine anayasa değişikliklerine ilişkin kanunları gerekli gördüğü takdirde halk oyuna sunmak dört. E, milli güvenlik e, politikalarını belirlemek ve gerekli tedbirleri almak beş. Bunlardan hepsi Cumhurbaşkanı görev ve yetkileri arasında bulunmaktadır diyebiliriz. Devam edelim, bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığı bünyesinde yer alan kurullardan biri değildir diyecek. Şimdi Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu var. Kültür ve Sanat Politikalar Kurulu var. Sağlık ve Gıda Politika Kurulu var. E, Spor Politika Kurulu diye bir kurulumuz yok. E, Yerel Yönetim Politikalar Kurulu var. E, mesela so, işte Sosyal Politikalar Kurulu var. Bunlar dışında işte Hukuk Politikalar Kurulu var. Güvenlik ve e, Dış Politika e, Kurulu var. Yani bunlar temelinde var ama e, dediğimiz gibi Spor Politikalar Kurulu diye bir kurulumuz yer almıyor.
Cumhurbaşkanı aşağıda verilen yüksek mahkemelerden hangisine on iki üye seçme yetkisine sahiptir diyor. Şimdi Danıştay, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Uyuşmazlık Mahkemesi ve Sayıştay seçeneklerde vermiş. Şimdi e, Yargıtay'da mesela e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını Cumhurbaşkanı seçiyor. E, onun dışında on iki üye Anayasa Mahkemesi'ne Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor. Hakimler, e, Savcılar Yüksek Kurulu'na mesela H S K'ya, e, Hakimler Savcılar Kurulu'na dört üye atıyor burada temelinde. E, Danıştay'ın dörtte biri Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor burada. Öyle söyleyebiliriz. on iki üye dediği için zaten cevap çıktı Anayasa Mahkemesi. Doğru cevap. Bir sonraki sorumuza gelelim. Ee, yukarıda verilen yüksek yargı kurumlarından hangilerine üye seçememektedir diyor Cumhurbaşkanı. Ee, Cumhurbaşkanı Yargıtay'a, Uyuşmazlık Mahkemesi'ne, Uyuşmazlık Mahkemesi zaten Anayasa Mahkemesi üyeleri tarafından oluşuyor. Sayıştay'a ve Yüksek Seçim Kurulu'na, bunların hiçbirine üye seçememektir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını seçecek sadece, üyelerini seçmeyecektir, tamam mı? Ee, hiçbirine seçemiyor. Onu da özellikle söyleyelim. Bir sonraki sorumuza gelelim. Ee, yukarıda yer alan olağanüstü yönetim şekillerinden hangisi anayasadan çıkarılarak kaldırılmıştır deniliyor. E, az önce söylemiştim aslında. Sorusu da geldi. Seferberlik ve olağanüstü hal hala devam ediyor ama sıkı yönetim kaldırılacaktır. Yalnız üç A seçeneği doğru cevap. Ve son sorumuza gelelim. E, olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yukarıda verilen haklardan hangileriyle ilgili olarak çıkarılamamaktadır deniliyor. Bakın, masumiyet karinesi için çıkaramıyorsunuz. İşkence hak, e, yasağı için çıkarılamıyor. Yaşama, e, din vicdan hürriyeti bunlar için de kesinlikle e, çıkarılamıyor. Yine aleyhte suç ve cezanın geriye e, doğru götürülememesi durumlarında da yine çıkarılamayacaktır diyelim. Bir de dikkat edin, hani kodlama bakımından belki farklı seçenekte sorulursa biz bunların kodlamasını şöyle yapalım. Milat olarak da gösterebiliriz, tamam mı? Milattan aklınıza gelsin. Masumiyet, işkence, işte yaşama, e, aleyhte suç ve din vicdan. Milat diye de kodlayabilirsiniz. Hepsini alırız. Evet, sorularımız burada sona erdi. Yürütmeyi bu şekilde kapatmış olduk. Tabii sadece bu sorularla değil. Karma sorular geldiği zaman yine yürütmeden birçok soru çözeceğiz. Gelecek bölümde yargıya bakacağız. Yargı soruları çözeceğiz. Hadi bakalım, gelecek bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın.